Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemi yapacağız. Kısmet işlemi nedir? Kısmetinizin açılması için yapılan ufak bir işlem. Bu işlemi nasıl yapıyoruz? Şimdi aşağıda gördüğünüz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte güzel ve olumlu sonuçları alacaksınızdır. Eğer ki ayrıntılı bakım yaptırmak isterseniz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz. Orada da sizlere ayrıntılı bakım yapıyorum. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Bakımlarımız ücretsizdir arkadaşlar. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Eğer size biri cin büyüsü yaptırdıysa bunu ortadan kaldırmak için bir işlem anlatacağım. Bu işlem çok sıkıntılı bir işlemdir. Sürekli sizi rahatsız eden bir işlemdir. Uyutmaz, korkutur, kabus gördürür. Nokta koyduğum yerlere adınızı ve doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın bilgisayardan ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı çıktısını alıp bilgisayardan bir yerde toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün sorun problem ortadan kalkacaktır. Ve bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan herkese ücretsiz bakımlarını sağlıyoruz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşmak ve takip etmek. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülükleri kaçırmak için işlemi anlatacağım. Evdeki kötülükleri kaçırma işlemi, olumsuzluk, problem varsa bunları evinizden uzak tutmak için yapacağımız bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi aynı şekilde evin içinde olan kişilerin yine altına doğru bilgilerini yazın. Yazdıktan sonra telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin içinde güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin olumlu ve güzel olduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Herkese, bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizleri de bekliyoruz kardeşlerim.